Bunda da vardır bir hikmet. Sizlerin gönlüne hikmet. Ne olacak bir bakalım. Bu arada arkadaşlar ne kadar da güneş kremi kullansak ben şuna bakar mısınız? Yani kıpkızarık oldum tavuk gibi. Ay. Kafanız, kalbiniz, gönlünüz, aklınız her şey bir arada sıkıntılı, her şey bir arada problemli. Hiçbir şeyin üstesinden gelemediğiniz bir dönemdesiniz. Tam toparlayacağım diyorsunuz, başka bir sıkıntı çıkıyor. Tam bir şeyler iyi olacak diyorsunuz, başka bir sıkıntı çıkıyor. Zaten kurt bakışınız o kadar ih yani iyi demişsiniz bazen. Senin nazını anan çeksin, kardeşin çeksin. Bazen böyle diyorsunuz. Yani o kadar böyle e, söylediği naz, niyaz, işte söylediği şeylerden dolayı içiniz mi bir bunaldı sizin? İçiniz mi bir sıkıldı? Yani e, bir laf vardır ya hani bir insan ya nettir ya da denilen bir laf. E, bunun yüzünden böyle bir içiniz daralmış. Ama şunu söylüyorum. Bununla kesinlikle artık ya çizgiyi çekin, ya siyah deyin ya beyaz deyin, ya git deyin ya kal deyin. Yani siz de kararsız olmayın. Çünkü çok kararlar verilmiş, çok böyle sıkıntılar olmuş, çok böyle problemler olmuş. Hep siz ya adım atıyorsunuz ya o kendini değiştireceğini düşünüyor ama istediğiniz gibi olmadıkça bunalıyorsunuz. Gel gelelim, gel gelelim artık şu büste bakın. İşinizle alakalı beklediğiniz bir döngü mü var? İşinizle alakalı beklediğiniz bir şey mi var? Çok önemli bir zirve. Artık şu iki vade içerisinde hayatınızda parasal anlamda rahatlayacağınız bir dönem, parasal anlamda bir şeyleri düzelteceğiniz bir dönemi mi bekliyorsunuz? Çünkü artık sizde zaferin de üzerinde bir zafer vardır. Ben artık kendim de tam döngülerdeyim, kendim de artık iyi yerlerdeyim. Kimsenin beni üzmesine, beni kırmasına, benim kalbimi yormasına izin vermeyeceğim deyip hani silah olur ses getirir ya, öyle bir ses getiriyor ki bu haber size. Öyle bir ses getiriyor ki her şeyi tamamlayarak, her şeyi düzelterek. Çünkü e, her dönemde hayatınızda bir iyileşme, her dönemde hayatınızda bir toparlanma, her dönemde hayatınızda bir gücün de üzerinde bir güç olma noktası gördüm ben. Çünkü şey çıkmış böyle bir kubbe olur da hani bir şey için bir dua, bir duanız var. Gelmişsiniz, oturuyorsunuz, o duanız kabul olacak. Sizin artık kendinizde yapmak istediğiniz, evinizde yapmak istediğiniz anahtarların, hani şans kapanan kapıların açıldığını, Allah'ın size daha güzel şeyler bahşettiği bir döneme girdiğinizi gördüm.
Bir dilek tutun bakalım. Gözlerim bile arkadaşlar güneş, ben yani çok kötü oluyorum ya. Sizi de etkiliyor mu? Sizi de bu kadar kızartıyor mu güneş? Ay. Yazı çok seviyorum ama üç dilek ardarda. Aa, kurt bakışınızla bir buluşmanız var. İki vade içerisinde. Ben diyeyim. Öyle bir buluşma olacak ki şok.